Selamünaleyküm Abdestli Hoca T V izleyicileri. Gençler Yarışıyor adlı yarışmamızın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Şimdi yarışmacı arkadaşımızı yanıma davet ediyorum. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
E, çok şükür. Birazcık kendinden bahsedebilir misin?
Adım Muhammed Emin Yüce. Adana Kozanlıyım. on birinci sınıf.
E, çok güzel. Ben yarışmadan bahsedeyim. üç sorumuz olacak. Her soru için otuz saniye soru, süren olacak. üç soruyu da bilirsen en sonunda ödülümüz olacak. Hazır mısın?
Hazır.
İlk sorumuz. İnsanın her yaptığını kaydeden meleklere ne denir?
Kiramen Katibin.
Doğru cevap, tebrikler. İlk soruyu bildin. İkinci sorumuz. Allah'tan aldığı ilahi hükümleri peygamberlere ulaştıran meleğin adı nedir?
Cebrail Aleyhisselam.
Doğru cevap, tebrikler. Üçüncü sorumuz. Allah'ın peygamberlere bildirdiği ilahi emirlere ne denir?
Vahiy.
Doğru cevap, tebrikler. Üç soruyu da bildin. Ödülümüzü alalım. Hediyeyi alalım. Teşekkürler. Şöyle takdim edeyim. Ee, yarışma hakkında ne düşünüyorsun? Nasıl bir yarışmaydı?
Güzel yarışmaydı. Biraz heyecanlanmıştım. Onun dışında güzel. Ee, takip etmeyi unutmayın.
Teşekkür ederiz. Başka yarışmalarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. <clears throat> Gençler Yarışıyor adlı yarışmamızın bu bölümünün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bizleri izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.